Şşş. Merhaba arkadaşlar, ben Osman Baş İlkokulu iki sınıfından Yusuf Kaya. Bugün sizlere şu acayip ağaçlar kitabından İster İnan İster İnanma bölümünü okuyacağım. Haydi geçelim. İster inan ister inanma. İnsanların tuvalete kağıdı ihtiyacı için her gün yirmi yedi bin ağaç kesiliyor. Hazır ben ku- bez kullanan bir bebek tuvalet kullanmaya başlayana kadar tükettiği çocuk bezleri ile tam yirmi beş ağacın canını okur. Bir ağaç beslenmesi için gerekli olan ne varsa yüzde onunu topraktan, kalan kısmını da atmosferden alır. Eğer tersi olsaydı yer kabuğu üzerinde toprak kalmazdı. Ortalama bir ağaçtan yetmiş, yetmiş bin kurşun kalem yapılabilir. Eğer dört tarafı ağaçlık bir evde otursaydınız, yazın en sıcak günlerinizde klima için harcayacağınız enerji miktarı yarı yarına az olacaktır. Bir metrekarelik ağaçlık bir alan, bir otomobil on bin kilometre yol giderken egzoz borusundan çıkardığı karbondioksit havadan emerek temizler. Eğer ağacı bol bir şehirde yaşıyorsanız cilt kanserinize yakalanma ihtimaliniz ağaçsız bir şehirde yaşıyor, yaşayanlardan çok daha azdır. Çünkü ağaçlar insanları güneşin dünyaya kadar ulaş, ulaşan bir takım zararlı ışın, ışınlarından korur. Ultra viyole ışınlarının etkisini yarı yarıya azaltır. Araştırmaları hasta hastahanelerin pencere araç gereç odalarında kalan hasta hastaların diğerlerinden daha çabuk iyileştiğini ortaya çıkarmıştır. İlaçlar tamam, reçeteye göre sadece ağaç kaldı. dört bin metrekare ağaçlık bir alan yaklaşık yirmi kişiye yetecek kadar oksijen üretir. Dünyada halen üç trilyon fazla ağaç var. Kişi başına yaklaşık dört yüz yirmi iki ağaç düşüyor. Aman ağaç, ağaçlarınıza sahip çıkın. Bu sayı her geçen sene azalıyor. Her sene on beş milyon ağaç kesilir. Diyor. Atmosferdeki oksijenin beşte biri Amazon ormanlarında üretilir.
Dünyanın bütün ormanları her sene atmosferde iki buçuk milyon ton karbon, karbondioksit temizlemektedir. Bağ boynuzlu akasya ağaçları bir tür karıncaya ev sahipliği yapar. Karıncalar bu ağaçlar, ağaçların sivri iki boş dikenleri içinde yaşarlar ve yaprakları üzerindeki minik sarı böl, bal özlerini yerler. Bunun karşılığı olarak da akasyayı zararlı böceklerden ve türlü haşerelerden itina ile korurlar. Atık kağıtların geri dönüşümü basite alınacak bir iş değildir. Eğer kullandığımız kağıtların yarısı geri kazanabilsek yaklaşık Türkiye kadar bir ormanlık alanı kesilip kağıt olmaktan kurtarmış oluruz. Dünyanın en yaşlı porsuk ağacı Zonguldak'ta dört bin yüz yirmi yüz on iki yaşındaki bu ağaç ayrıca dünyanın en yaşlı beşinci ağacıdır. Yetkililer eğer, eğer yanmaz, kesilmez, tepesine yıldırım düşmez ve kıyamet de kopmazsa porsuk ağacının dört bin yıl daha yaşayabileceğini söylüyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki Kızıl Orman Milli Parkı'ndaki Hyperion adındaki bir ağaç dünyanın en uzun boylu ağacıdır. Tam
Yüz on beş.
yüz on beş altmış iki metre boyu olan bu muhteşem ağaç bir sahil sekoyasıdır. Yine aynı milli parkta bulunan General Sherman adındaki bir başka sekoya ağacı ise dünyanın en iri cüsseli ağacıdır. Boyu seksen beş metre olan General'in çapı yirmi beş metredir. on beş yetişkin insan kollarını açarak etrafını ancak sarabilir. Çabuk kabuk kalın, kalınlığındaki yarım metreyi bulan bu devasa ağaç yaklaşık üç bin yaşındadır ve yapılan hesaplamalara göre iki bin otuz ton ağırlığındadır. Evet arkadaşlar, kitabımız burada bitti. Hepinize görüşürüz.